Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Beşiktaş Dele Alli transferini gerçekleştirdi. Bence çok başarılı bir operasyon. Dele Alli'nin başarılı olacağına inanıyorum. Her ne, ne kadar Everton'da bir düşüş sergilemiş olsa da, yani performans açısından bir kayba uğramış olsa da ben Beşiktaş'ta çok başarılı olabileceği kanaatindeyim. Çünkü Tottenham dönemi tartışılmaz. Zaten Tottenham'daki Dele Alli'yi Türkiye'de hiçbir takım alamazdı. E, baktığımızda bedelsiz kiralama yönteminin de son derece rasyonel ve başarılı bir transfer operasyonu olarak göz, gö, gözüktüğünü görüyoruz. E, benim bildiğim kadarıyla Beşiktaş eğer Ocak ayında bütün haklarını almak isterse altı milyon euro, eğer yıl sonunda, daha doğrusu sezon sonunda Mayıs'ta almak isterse sekiz milyon euro ödeyecek Everton kulübüne ve maaşının büyük bir bölümünü Beşiktaş karşılayacak. Ama bedelsiz kiralıyor. Elbette ki Ocak'ta almak isterse altı milyon euro ama maaşının tümünü karşılamak kaydıyla bu transferi gerçekleştirecek. Çünkü oyuncu beş milyon pound kazanıyor. Euro cinsinden baktığımızda daha fazla oluyor bu. Bu açıdan baktığımızda da bu, bu tür bir operasyonu gerçekleştirmek için bu bedelleri göze almak durumundasınız. Beşiktaş bence doğru bir iş yaptı. Bu gece Türkiye'ye getiriyor. Başarılı olabileceği kanaatindeyim Beşiktaş adına e, Dele Alli'nin. E, bu arada Trabzonspor eğer Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalırsa Rafinha'yı transfer etmeyi planlıyor. Rafinha'nın menajerleriyle ciddi bir pazarlık içerisinde Trabzonspor, bunu öğrendim. Galatasaray'a da Rafinha'nın menajerleri ulaşmışlar ama Galatasaray Rafinha'yı düşünmüyor değişik nedenlerden ötürü. Çünkü başka oyuncular var Galatasaray'ın gündeminde. Rafinha biliyorsunuz Barcelona geçmişte olan Brezilyalı bir futbolcu ve orta sahada pek çok yerde oynayabiliyor. Kanatta da oynayabiliyor sağ tarafta. üç buçuk milyon euro kazanıyor. Paris Saint-Germain'den bedelsiz olarak çıkacak ve Beşiktaş'ta da görüşmüş Rafinha ama Rafinha'nın aldığı maaş Beşiktaş'a yüksek gelince, Beşiktaş bunu çok fazla bulunca bunu reddediyor bu transferi. üç buçuk milyon euro net kazanıyor. Paris Saint-Germain'de üç milyon euro net, beş yüz bin euroya yakında bonusları var. Trabzonspor'dan iki yıllık sözleşme için yedi milyon euro istemiş menajeri. Eğer Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'ne katılırsa iki yüz kırk iki yüz elli milyon euro efektif para kazan, euro diyorum, düzelterek söylüyorum, Türk lirası. Efektif para kazanacak. Yani toplamda pu- gruplarda toplayabileceği puanla birlikte üç yüz milyon T L'nin üzerine çıkıyor bu rakam. Elbette ki böyle bir transferi finanse edebilir. Dolayısıyla Rafinha transferi eğer Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'nde yer alırsa gerçekleşebilir bir transfer olarak gözüküyor. Galatasaray'da transfer çok hareketli. Galatasaray Sevilla'da forma giyen Suso'yu gündemine aldım bu transfer için e, Sevilla ile pazarlık masasına oturdu mu? Galatasaray adına böyle bir temas gerçekleştirdiğini, gerçekleştiğini düşünmüyorum ama Galatasaray'a birileri biz bu futbolcuyu size getirebiliriz diye öneride bulunmuş olabilir ama onlar da yanlış yapıyorlar. Çünkü Suso Sevilla'dan hiçbir koşul altında ayrılmayacak. Çok önemli bir oyuncu. Geçen sezon sakatlıklar nedeniyle forma giyemedi ve Lopetegui, yani Sevilla teknik direktörü, onun eksikliğini çok fazla hissetti. Lopetegui için önemli bir oyuncu. Suso Sevilla'dan ayrılmak istemiyor. Mutlu. Sakatlığından neden, sakatlığı nedeniyle oynayamadığı geçtiğimiz sezonun e, kaybını bu sene telafi etmek istiyor. Hem performansını hem daha fazla maç oynayarak. Dolayısıyla Suso'yu oradan çıkartmak hayal gibi gözüküyor ki iki bin on sekizde elli milyon euro pazar değeri olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Yani şu söylenebilir belki, Sevilla'dan işte Oliver Torres'i alacağız, Pozo'yu alacağız denebilir. Onların çıkış opsiyonu var ama Suso söz konusu olduğu zaman bunun imkansıza yakın olduğunu görüyorum ve bu tür haberleri de şaşırarak okuyorum, izliyorum. Dolayısıyla e, Galatasaray taraftarının ya da Galatasaray takipçilerimin e, Suso ile ilgili çok büyük beklentilerde, beklenti içerisinde olmamaları lazım. Elbette ki olursa harika bir transfer olur ama e, ben bu transferin imkansıza yakın olduğunu düşünüyorum. Çünkü o seviyeden ayrılmayacak. E, Real Madrid'den Eden Hazard ayrılabilir mi? Real Madrid zaten onu göndermeyi planlıyor. Çünkü Eden Hazard geldiğinden beri flash bir transfer olarak e, geldi. Hatta işte Cristiano Ronaldo'dan e, kaynaklanan imaj kaybının imaj değeri de vardı Cristiano Ronaldo'nun Real Madrid'de. Bunu karşılayabilecek, en azından belli ölçülerde karşılayabilecek oyuncu olarak nitelendirildi Eden Hazard ama bir türlü sakatlıklardan yakasını kurtaramadı. Sakatlıktan çıktı, performans sorunu yaşadı vesaire. Real Madrid'e faydalı olamadı. Ama Real Madrid'den ayrılırsa geleceği yer şu an itibariyle Türkiye değil. Galatasaray bu oyuncunun kiralık transferine talip haberleri çıktı. Geçen sene işte Miralem Pjanic Barcelona'dan kiralık olarak son dakikada Beşiktaş'a geldi dendi ama Eden Hazard hala Chelsea'deki başarısı nedeniyle pazarı yüksek olan futbolculardan bir tanesi. Dolayısıyla hem maliyetleri hem de Real Madrid'in başka takımlarla Eden Hazard transferi konusunda kontakta olmasından dolayı ben bu transferin Galatasaray adına çok mümkün olmadığını düşünüyorum. Yine de temkinli konuşmak lazım. Transferde her şey mümkün ama ben bunu çok zor bir transfer olarak olduğunu düşünüyorum ve bu tür iddialara, Eden Hazard'ın gelebileceği yönündeki iddialara mesafeli yaklaşıyorum. Edindiğim bilgi, Real Madrid'i yakından takip eden İspanyol gazeteci arkadaşlarımdan edindiğim bilgi de bu yönde. <clears throat> Bu arada Beşiktaş Bournemouth takımından Dembele'yi de transfer etmiş. Ben bu transferin de başarılı olduğunu düşünüyorum ama Isaac ya da Isak Hien'le birlikte bu transferin Beşiktaş adına realize edilmesi için, resmileşmesi için bazı oyuncularla, örneğin Wellington'la ya da işte Montero'yla stoperlerden herhangi birisiyle ya da işte e, Tyler Boyd da Beşiktaş'ın yollarını ayırıp yabancı kontenjanını açması lazım. Böyle bir sorun varmış Beşiktaş'ta. Bu sorun giderilirse Dembele ve Isak e, Hien transferleri gerçekleştirecek. Bu arada Mauro Icardi hakkında transferler, transfer haberleri, Galatasaray'a gelebileceği yönde transfer haberleri devam ediyor. Ama Mauro Icardi on milyon euroya yakın kazanıyor. sekiz milyon euro net artı bonusları var. İşte Wanda Nara sevgilisi ve temsilcisi Galatasaray'la görüşüyor ve Galatasaray'dan e, ücretinin büyük bir bölümünü karşılamasını istedi. yüzde yetmişini ödemesini istedi vesaire haberleri çıkıyor. Bu çok kolay gerçekleştirilebilir bir operasyon değil. Bir, kazandığı para çok yüksek. İkincisi, hala piyasası çok yüksek olan bir oyuncu. Çok elit bir e, santrfor keşke gelse ama bana fantazi olarak gözüküyor. İtalya'dan da Inter'deki başarılı serüveninden dolayı çok fazla taliplisi var. Juventus dahil olmak üzere pek çok takım e, bu futbolcunun Icardi, Mauro Icardi'nin transferiyle ilgileniyor.
E, bununla birlikte size verebileceğim somut bilgilerden bir tanesi şu: Galatasaray bir sol bek alacak. Toure olabilir mi Milan'daki? Elbette ki Milan'dan fiyat soruldu Toure ile ilgili olarak. Bunun dışında Pezzella, daha önce Fenerbahçe'nin de gündemine gelen Parma'daki oyuncu, Galatasaray'ın gündeminde. Dün dediğim gibi üç tane telefon gitti Parma'ya. Bir tanesi Cenk Ergün'den, sportif futbol direktörü, bir tanesi teknik direktör Okan, Okan Buruk'tan ve bu sabah Ahmet Bulut Galatasaray adına Pezzella transferi için Parma'yı aramışlar. üç milyon euro istiyorlar onlar. E, bu o, hazırda bekleyen transferlerden bir tanesi. Çünkü oyuncuyla da anlaşmak konusunda ben Galatasaray'ın problem yaşayacağını sanmıyorum. Ama Galatasaray işte İtalya ikinci liginden bir oyuncu getirdiğiniz eleştirilerine maruz kalmamak için Galatasaraylı yetkililer, idareciler e, bu transfere biraz mesafeli yaklaşıyorlar. Ama Galatasaray'ın transferini istediği bir başka sol bek var. O da İspanyol, Almanya'da Mainz takımında oynuyor. E, ben onun çok başarılı bir e, serüvene sahip olduğunu düşünüyorum. E, Aarón Martín, Aarón Martín de Galatasaray'ın e, ilgilendiği, Mainz'da en çok maç oynayan ve çizgiyi bütünüyle kullanan, doğru ortak, orta yapma konusunda, topu doğru kullanma konusunda da başarılı olan futbolculardan bir tanesi. E, tecrübeli bir oyuncu. E, altyapısı da kuvvetli. İspanyol takımında yetişmişti Aarón Martín. E, Galatasaray'da teknik heyet bu futbolcunun transferine çok sıcak bakıyor ve futbolcunun alınması yönünde Okan Buruk ve ekibi olumlu rapor vermiş. Eğer Galatasaray Toure'den ya da işte son anda gerçekleşmesi beklenen ama son anda gerçekleşmeyen Pezzella transferlerinden vazgeçerse ya da bu transferler son anda gerçekleşmezse bence Mainz'da sıkı bir pazarlık yapılacak, bir yıl daha sözleşmesi var bu futbolcunun. Aarón Martín transferi Galatasaray adına gerçekleşebilir. Eğer Galatasaray alırsa e, bu futbolcuyu sol tarafta işlevsel bir oyuncuyu takıma kazandırmış olur. Bence e, forma rekabeti içerisinde her zaman yer alan, e, hatta e, sadece sol bek değil biraz sol önde de oynayabilecek nitelikte bir oyuncu. Van Aanholt'tan daha iyi performans sergileyeceği kanaatindeyim. E, Galatasaray'ın gündeminde bir kez daha söylüyorum. Mainz'da forma giyen sol bek, İspanyol sol bek Aarón Martín de yer alıyor. Şimdilik veda ediyorum sizlere. Sonraki videomda buluşuncaya dek hoşçakalın.